Arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Başladık. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Ölmedik. Tamam. Bugün iki tane oyun oynayacağız. Dört savaşçı kalmış. Biri şurada var herhalde. Gel lan buraya. Allah. Hesaplaşma da kim var? Bakıyorum. Şu an. Aha, orada bir yerde de. Sık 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 sık. Allah Allah Allah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Yenildim. Neyse. Dokuzuncu oldum. Yok, dokuz değil de. İkinci oldum. Çıkış dedik. Süper Ender çıktı. Süper Ender. Şimdi şuraya. Dur. Dükkana basma, çık. Savaşçılar. Buradan Griff'i seçelim. Seç. Oyna. Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, yirmi altı karakterim var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah Allah Allah. Griff. Bir yere gidelim, saklanalım. Çünkü canımız çok az. Enerji toplar mıyız derken. Aha. Leon, Leon, Leon. Leon gel gel. Gel gel Leon, Leon, Leon. Öldüm. Neyse. Artık çıkışa basalım.
Bu kadar da arkadaşlar, karakterlerimi de gösteriyorum. Bu kadar, görüşürüz. Bay bay.